Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle tasarım lif çalışması yapacağız. Ee, tasarımın sahibi Özge Lif Dünyası arkadaşımıza ait. Bu güzel modeli için hem kendi adıma hem sizler adına teşekkür ediyorum. Model anlatımıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup zil butonuna tıklayıp tümünü işaretlerseniz paylaşacağım bütün videolardan haberdar olur. Sizlerle, sizler de benimle birlikte örebilirsiniz. Ayrıca video sonunda da beğen butonuna basıp kanalıma destek verirseniz çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz model anlatımımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, süt kahvesi tonu renk ipimle başlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Ara zincirine batarak bir fıstık yapacağım. Ben başını üç defa doluyorum. İpiniz ince ise dört defa dolayın. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzattım. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Tepe noktasına topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir fıstık, bir zincir. Bu şekilde on tane fıstık yapalım. dört tane yaptık. on tane fıstığı tamamlayalım. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, on tane üst üste fıstığımı yaptım. on birinci fıstığımı yapıyorum. Bunu da kapattım. on ikinci fıstığımı yapıyorum. on ikinciyi kapatmıyoruz. Bir sonraki fıstık arasına tekrar bir fıstık, yine kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına üçüncü fıstığımı yapıyorum. Tığımın üzerinde üç tane fıstığım var. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde oldu. Tekrar başını doladım. Tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık.
Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde üçlü üçlü toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar üçerli üçerli toplayarak geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane fıstığım var. Tekrar modelimi çevirdim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Her zaman dönüşlerde ne yapıyoruz? Bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir, tepe noktasına bir, dibine bir, bu şekilde karşıya bir fıstık, üçünü birlikte topladım. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. Tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Yine aynı şekilde üçlü üçlü toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna geldim. Ben yine orayı göstereyim. Şu an üç, altı, dokuz tane fıstığımız var. onuncuyu beraber yapalım. Tepe noktasına bir fıstık, dibine bir, karşıya yani en son yuvanın içerisine de bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım bu şekilde. Ona tamamladık fıstığımızı yine üç, altı, dokuz, on. Şimdi tekrar çeviriyorum. Ne arttırma ne eksiltme yapıyoruz. Hep on fıstıkla devam ediyoruz. Yine aynı şekilde her dönüşlerde alt sıralarda da yaptığımız gibi bir fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir.
Tepe noktasına bir fıstık, dibine bir, bu şekilde karşıya bir fıstık. Alt sıralarda nasıl yapmışsak aynı metotla devam edeceğiz. Ne arttırma ne eksiltme. Tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir. Hep üçlü toplayacağız. Sadece başlarda bir fıstık yapıyoruz dönüşlerde. Onu kapatıyoruz. Üçlü üçlü toplayarak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bu şekilde on fıstık devam edeceğiz. Şu an bir, iki, üçüncü sıradayız. on sıra olasıya kadar devam edelim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben on tane on sıra olasıya kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üzerden üst kısımdan saydığımız zaman on, yanlardan her yerden saydığımız zaman on tane fıstığımız var. on sıra gördüğünüz gibi. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Fark etmiyor. Herhangi bir köşeye sabitleyeceğim. Eksiltme yapacağız. Bir fıstık, kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. Eksiltme yaparken daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Her zaman başta ikili topluyoruz. Arttırma yaparken de sonda ikili topluyoruz. Tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Bu şekilde üçünü birlikte topladım. Tekrar bir zincir, tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde yine üçerli üçerli toplayarak bu köşeye kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Altta on fıstığımız vardı. üç, altı, sekiz tane şu an e, sonunu beraber yapalım. Bir tane daha fıstığımız olması gerekiyor. Dibine bir, En son buraya da bir fıstık yapıyorum. En sonda yine üçlü topluyoruz bu şekilde. Üçünü birlikte topladım. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza düştü gördüğünüz gibi. Burada on taneydi. Şimdi dokuza düştü. Bu sıramızda da sekize düşeceğiz. Eksilterek devam edeceğiz. Tepe noktasına, yani dibine bir fıstık eksiltmeye devam ettiğimiz için dönüşlerde hep ikili toplayacağız. Buraya dikkat edelim. İkisini beraber topladım. Bir zincir. Yine aynı şekilde üçlü üçlü toplayarak devam edeceğim. Lif ören arkadaşlarımız biliyordur belki ama ben bilmeyenler için olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Bu şekilde yine tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Yine sıra sonuna kadar, buraya kadar üçlü üçlü toplayarak gelelim. Evet arkadaşlar, fıstık sayımız sekize düştü. Tekrar modelimi döndürüyorum. Tekrar buraya bir fıstık. Yine kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. İkisini beraber topladım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Üçerli üçerli toplayarak sıra sonuna kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzeri eksilterek devam edelim. Üzeri dört fıstık kalasıya kadar eksiltmemizi yapalım. Evet arkadaşlar, dört fıstık kalasıya kadar tamamladım. Bu yan olduğu için saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş altta. Burada da dört. Burası yan olduğu için beş olarak saymayalım bunu. Şimdi burada ipimi kesiyorum. iki üç tane zincir çekip ipimizi keselim. İyice çekelim, sıkılayalım.
Bu şekilde oldu. Eksilterek tamamladım. Şimdi bu tarafı buraya kadar, tekrar buradan bu tarafı, buradan da bu tarafı, yani bütün köşelerini burada nasıl yapmışsak aynı şekilde eksiltip bitireceğiz. Ben başlamasını göstereyim. Eğer siz de öremezseniz videoyu geri alıp bunu nasıl yapmışsak aynı şekilde başlayarak bakarak örebilirsiniz. Şimdi ben başlama kısmını tekrar göstereyim. Tekrar buraya, bu köşeye sabitledim. Yine eksiltme yapacağım için bir fıstık kapatmıyorum. Bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık yapıp ikisini beraber topladım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, dibine bir fıstık, kapatmıyorum. Karşıya da bir fıstık. Yine üçünü beraber topladım. Yine aynı şekilde üçlü üçlü toplayarak devam edeceğim. Dediğim gibi diğer tarafı nasıl yapmışsak aynı şekilde diğer üç tarafını da tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, burayı nasıl yapmışsak aynı şekilde tamamlayalım bütün köşeleri. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, dört fıstık kalasıya kadar şu şekilde göstereyim. Bütün köşeleri döndüm. Bu şekilde. Şimdi kenar oyasını göstereceğim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Topladım. bir, iki, üç veya dört zincir çekip pipirik yapıyorum. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç. üç tane tepe noktasına batarak pipirik yaptım. bir, iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Eğer iki aradaki iki zincir yetersiz gelirse üç zincir de çekebilirsiniz. Bir fıstık, bir, iki, üç zincir, pipirik yapıyorum. bir, iki, üç zincir.
Bir, iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Tekrar bir fıstık, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir. üç defa aynı yere battım, bir pirik yaptım. iki zincir, bir sonraki fıstık arasına geçtim. Topladım. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde bütün kenarlarını bu şekilde döneceğiz. Bütün fıstık aralarına, aralarda da aynı, herhangi bir farklı bir işlem yok. Bütün kenarını bu şekilde dönelim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben oturmuşken size papyonun yapımını da göstereceğim. Bu şekilde bir tanesini ben önceden hazırladım. Şimdi sizlere anlatacağım. Siz kenar oyasını tamamladıktan sonra bu papyonunu yaparsınız. Ee, şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Papyonumuz için ilmeğimi uzattım. Ara zincire batarak bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, tepe noktasına yine bir fıstık yapacağım. Kapattım. Tepe noktasına bir fıstık daha kapattım. üç tane üst üste fıstığımızı yaptık. Şimdi eksiltme yapacağız. Bir fıstık buraya, karşıya bir fıstık. Fıstık boylarını çok uzun yapmayalım. İkisini beraber topladım, eksiltmemi yaptım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir fıstık, dibine bir, Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Alt sırada üç fıstığımız vardı. Şimdi ikiye düştü. Tekrar çeviriyorum. Eksiltmeye devam ediyorum. Bir fıstık kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık. İkisini beraber topladım. Tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Alt sırada iki idi. Şimdi bire düştü. Tekrar döndürdüm. Buraya bir fıstık. Kapatmıyorum. Karşıya da bir fıstık. İkisini beraber topladım. Gördüğünüz gibi üç fıstıkla başladık. bir ikiye düştü, bire düştü. Şimdi de bu şekilde badem şeklini verdik en son. Şimdi tekrar bir fıstık yapıyoruz. Kapattım. Tepe noktasına bir. Şimdi tekrar arttırmaya geçiyoruz. Burada eksilttik. Bu tarafta arttırma yapacağız. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Döndürdüm. Tepe noktasına yine buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Burada bir fıstıktı. Şimdi burada da bir e, arttırmak için sonda ikili fıstık topluyoruz ve fıstık sayımız ikiye çıkıyor. Bu şekilde ikisini beraber topladım. Fıstık sayımız ikiye çıktı.
Tekrar bir fıstık, kapattım. Bir fıstık, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir, karşıya bir. Burada üç fıstıkla başlamıştık gördüğünüz gibi. Burada da üçe çıkması gerekiyor. Bir tane arttırma yapıyorum. Arttırma yaparken sonda ikili fıstık topluyoruz bu şekilde. İkisini beraber topladım. İki zincir çektim. İpimi kestim. Gördüğünüz gibi bu tarafta eksilttik. Bu tarafı yaparken de arttırma yaptık. Fıstık boylarını eşit yapmaya çalışalım. E, fiyonklarımızın boyutları aynı olsun. Ona dikkat edelim. Bu şekilde e, şu an dört tane fiyonga ihtiyacımız var. bir, iki, üç. Bir de burası için iki tanesini ördüm ben. iki tane daha öreceğim. Sizler de dört tane fiyonk yapın. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben papyonlarımı diktim. Kenar oyasını da tamamladım. üç tanesini bu şekilde diktim. Bir tanesini bıraktım. Şimdi sizlerle beraber yapacağız bunu. Bu şekilde lif ipiyle dikeceğim. İki kat yaptım. Şimdi papyonumuzu üç, altı. Şurada altı fıstığımız var. Bu üst kısmı oraya getiriyorum ben. Şunu çekeyim ben arkadaşlar, ipini içeriye. Kötü durmasın. Bu şekilde. üç altı tane fıstığımız var. Bu papyonun uçlarını oraya getiriyorum ben. Siz yine de göz kararı ortalayıp ayarlayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben bu şekilde ayarladım. Şimdi bu şekilde hemen papyonun buradan dibinden iğnemi geçirdim. Tekrar bu tarafa hemen dibine tekrar battım.
Bu şekilde çok fazla sıkmayalım. Tekrar girdiğim yerden geçiriyorum iğneyi. Tekrar aynı yerden dikmeye devam ediyorum. Bu şekilde tekrar diğer taraftan geçiriyorum. Bu şekilde sabitliyoruz papyonumuzu. Çok fazla sıkmayalım dediğim gibi. Bu şekilde sekiz on kere geçiyorum. Beyazın bir tık orta kısmında yoğun görünmesini istiyorum. Bu şekilde sabitledim. Eğer buralar kalkık olmasın derseniz birer tane de şu aralardan iğneyle geçebilirsiniz. Bu şekilde bütün papyonlarımızı benim bu şekilde sabitlediğim gibi aynı şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, modelimiz son şeklini aldı. Oldukça şık, güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, damat bohçalarına çok yakışır bir model. Ben uzun parçasını anlatmayı, ikinci parça olarak uzun modelini anlatmayı düşünüyorum. Tabii ki sizin e, beğeni ve izlenmenize bağlı bu videomun e, ona göre anlatımını yapacağım. E, örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki model anlatımımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.